Anne, arkadaşımı çağırdım ve bizim evde yerden yüksek oluyor.
Yerden yüksek oyun oynayacağınız.
Evet.
Arkadaşlarını çağırdın. Bu arkadaşların kim Ayşe?
Çağırdım.
Kimi çağırdın?
Kokoşnaz ve Dorusu.
Ha? Ama geçen geldiler onlar benim burnumdan getirdi. Hele bir tane Pelin Su yok mu Pelin Su?
Birisi geliyor.
Onu da çağırdı.
Evet, yanlışlıkla çağırdım.
Yanlışlıkla nasıl çağırdın? Duydu yine.
Fotoğrafını değiştirdi.
Fotoğrafını mı değiştirdi? Sen de onu başka arkadaşın sandın. Oo, bu Pelin Su var ya başımıza bela Ayşe.
Bela çok kötü elti kanları var.
Ama Ayşe ki dışarıda da oynayabilirdiniz. Niye eve çağırdın?
Çünkü anneler izin vermiyor.
Anneleri izin vermiyor. Ben niye sana izin vereyim?
<laughs>
Tamam hadi. Bu defalık yine vereyim. Ne yapayım? Kızım mahcup olmasın. Tamam. Arkadaşların gelsin bakalım. Yerden yüksek oynayacaksınız. Ondan sonra ne olacak? Herkes evine gidecek. Ama ses yapmayın.
Evet.
Komşulara rahatsızlık vermeyelim. Tamam?
Tamam anne, birazcık konuşuruz.
Tamam. Tamam hadi bakalım. Bekliyoruz. Geldin mi Kokoşnaz? Yine gözlüğün, makyajın maşallah.
Makyajları çok seviyorum.
Çok seviyorsun.
Aşkolar.
Aşk olar tövbe yarabbim. Bu defa konuşma sesi değişmiş.
Çünkü o benim ikizim vardı.
O ikizin miydi geçenki? Wow! Gerçekten.
İki çocuğuz.
İki çocuksunuz. Bakalım seni de tanıyalım Kokoşnaz iki. Sen ikisin.
İkizleriz.
Tamam hadi gel. Bekle burada, öteki arkadaşlarım da gelsin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, sen Ayşe'nin yeni arkadaşısın. Ben seni tanımıyorum.
Evet.
Senin adın ne?
Elif.
Elif. Şükürler olsun. Düzgün bir isim bulduk. Çok güzel. Elif nasılsın?
İyi.
E, Ayşe ile aranız nasıl?
Çok iyi.
Ama senin de gözlüğünle şapkan var. Bu da yeni moda herhalde.
Evet.
Gözlüğün güzel de şapkan niye evin içinde takılı?
Çünkü öyle takmayı takmışım, eve bırakmayı unutmuş.
Anladım. Tamam o zaman Pelin Su da gelsin de yerden yükseğe oynayın, tamam?
Biliyorsun, ben onu tanıyorum.
Tanıyor musun?
Ay çok korkutucu. O ilk defa gördüm sınıfa girerken.
Ya o da mı sana kötü davrandı?
Evet.
Tek Ayşe'ye kafayı takmamış o zaman, bütün sınıfa kafayı takmış. Aman ortalık karıştıran Pelin Su.
Evet.
Tamam hadi bakalım, inşallah bugün güzel geçinirsiniz. Çok merak ediyorum.
Evet.
Hadi geç sen de içeriye.
Neyse acaba iyi mi davranacak acaba girerken?
Tamam hadi geç tamam. Aa, Pelin Su hoş geldin.
Şimdi buradaki herkes evinden kovacağım.
Niye kovuyorsun? Kimin evine geldin de kimi kovuyorsun?
Kovacağım.
Sen misafirsin. Neyse hadi misafir hoş geldin. Pelin Su.
Bak geldiğin gibi daha eve yeni adım attın. Hemen bir lafı söyledin.
Siz beni çok sinirlendirdi.
Sen de beni sinirlendirdin. Gelip herkesi evden kovacak mı? Kovamazsın. Çok ayıp.
Kovacağım. Şimdi cehenneme koydum. Onu şerefe kovacağım.
Elif'i mi kovacaksın? Elif şu an içeri gitti. Elif gitti gitti.
Nerede o?
Nerede bu? Aa, Pelinsu buraya gel. Pelinsu. Pelinsu bak Ayşe Buket'in babası içeride. Sana kızar, tamam mı? İçeriye gitme.
Gideceğim.
Ha, bu şekilde olmaz. Seni kovar bak Ayşe Buket'in babası.
Ben onu
Sinirlenir. Döver misin? O koskocaman adam. Dövemezsin.
onu bırakırım.
<laughs> Tövbe yarabbi ya Resulallah. Hayır olmaz. Olmaz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak. Aa, Pelinsu çok ayıp. Pelinsu. Pelinsu bana bak. Olmaz. Bak evi dağıtıyor. Yerden yüksek oynamaya gelmedin mi sen? Yerde... Tövbe ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bozacaksın. Hayır gel. Gel şimdi konuşalım güzel. Yerden yüksek oynayacaksın, tamam mı? Aferin sana, anlaştık. Güzel bir oyunun oynayacaksın. Bir de çok ayıp ettin bak. Bu şekilde davranmak çok ayıptır.
Arkadaşlar hadi oyunumuza başlayalım. O, o, peti peti, kalem ile sepeti, terazi lastik, çim lastik. Biz size geldik, pitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. O dersimiz matematik. Anne çorabımı dik. Pis oldu. Ben, ben oyunu, ben ebe olmak istemiyorum. Ayşe boğuşun.
Ama tekerlemede sen çıktın Pelinsu. Ağlamak yok.
Ben ebe olmak istemiyorum.
Kurallara uymak zorundasın.
Oymayacağım.
O zaman gidersin.
Gitmeyeceğim. O zaman
O, ebesin.
ebe olmayacağım. O zaman başka şey ebe olur.
Başkası olmaz, sen çıktın. Şimdi öteki arkadaşların da üzülebilir. Tamam mı? Hadi bakalım.
O zaman Elif ebe olsun.
Elif de olamaz. Sırayla sen onları yakalayınca ebe olacaklar zaten. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anlaştık. Ben sizi yakalayacağım. Göreceksiniz.
Ayşe kaç kaç kaç. Aferin Ayşe. Ayşe şu an yüksekte. Pelinsu tutamaz.
Pelinsu beni tutamaz.
Evet. Elif sen de çıktın. Aferin sana.
İh, sonunda buraya çıktım. Beni yakalayamaz Pelinsu.
Evet. Aferin sana Kokoş Naz iki.
Hey!
Tövbe yarabbim. Ne ağlıyorsun sen böyle?
Ben bu ikisini yakalayacağım.
Ağlama Pelinsu. E sen onlara dikkat et. Şimdi illa biri inmek zorunda kalacak. Tamam mı? O şekilde yakalayacaksın. Bak bak Ayşe Buket inmiş mi? Koş koş koş. Aha bak ebe yaptın.
Aa, ebe oldum. Neyse onları yakalayayım da ben de çıkarım biraz. Ben de çıkarım.
Aferin benim güzel kızıma. Bu kadar basit. Pelin Su gibi ağlamaya gerek yok.
Yok.
İnsan kaybedebilir, insan kazanabilir değil mi anneciğim?
Bu hayatımızda kaybetmek de var, kazanmak da var.
Bunun için üzülme. Evet, kazanmak için çaba sarf edeceğiz. Kaybedersek de çok üzülmeyeceğiz.
Evet.
Ayşe Buket, bence bu oyunun sonuna geldik artık. Yeter. Komşularımıza ses oldu. Tamam mı? Hadi hepsi dağılsın arkadaşlarınız, evinize gidin. Hadi bay bay.
Hadi bay bay arkadaşım. Hadi eve gidin.